E, ne zaman oyuncu olmaya karar verdin?
Ya, bence karar vermedim. Eee
Yani aslında şöyle de sormam lazım galiba. Ee, üvey baba lafını da çok sevmemekle birlikte e, annenin eşi diyebilirim ya da Kenan Bey diyebilirim.
Hı hı.
Ben bu üvey baba kalıbını sevemiyorum.
Ben de sevmiyorum. Onu da geçen gün hatta bir röportajımda söyledim. Hani üvey baba demek hani yakıştırmıyorum da çünkü beraber büyüdüm.
Evet. Evet.
Yani babam aslında, evet.
Evet, bir, birlikte büyüdün ve baban demek daha doğru olabilir gerçekten. Ee, babanın mesleği mi tetikledi mesela seni acaba diye düşünüyorum.
Hiç alakası yok.
Ha, bayağı.
Eee, ben bayağı kendimi bildim bileli, eee, oyuncu olmak istedim ve başka alternatif hiçbir meslek düşünmedim hayatımda çok enteresan bir şekilde.
Aa, düşünmedin.
Yani daha yeteneğimin olup olmadığını, eee, buralarda tutunabilip tutunamayacağımı bilmeden buydu. Ya başka hiçbir dünya yoktu benim için.
Ne kadar enteresanmış.
Ya evet, ailemin, emm, magazin tarafı olması ya da başka hiçbir şey beni tetiklemedi. Buydum yani sanki benim doğam bu.
Annen ne dedi peki hikayenin başından itibaren?
Eee, hiç istemediler.
Ha, sanırım baban da istememiş olmalı.
Eee asla istemedi. Hele, eee, Kenan, eee, babam, o çok karşı çıktı ve ben onlardan gizli Müjdat Gezen'in sınavına girdim.
Hmm. Ne diyorsun?
Çünkü elimde bir şey Evet.
Bir magazinciden gizli bir şey yapıyor olmak aynı evin içinde iddialı bir hamleymiş gerçekten.
<chuckles> Korkunçtu zaten ama çünkü başka çarem yoktu.
Hmm.
Yani ya diyecektim ki o sınava girip kazandım. Hani bir şeyle gitmem lazımdı.
Anladım.
Çünkü onlar şöyle baktılar önce, heves.
Peki öz babanla iletişimin nasıl? Onu bilmediğim için özür dileyerek soruyorum.
Emm
O biliyor muydu ve destek oluyor muydu anlamında aslında oraya getireceğim.
O dönem çok sık görüşmüyorduk.
Görüşmüyordunuz.
Eee, sonradan, eee, evlendi ve çocukları oldu, kardeşlerim oldu.
Ha, anladım.
Ondan sonra daha sık görüşmeye başladık biz. O dönem o kadar hayatımın içinde değildi ve, eee, gerçekten bu işi istediğimi ve ruhumun, eee, beni oraya ittiğini ispatlamam gerekiyordu onlara.
Hı hı.
Çünkü şöyle zannettiler, emm, heves, işte geçer bu, hani, eee, başka bir şey oku, bir bak kendini bir tanı. Hayır, yani anlatamıyordum onlara kendimi.
Ah ya.
Buyum ve bir şey yapmam lazım ve, eee, Müjdat Gezen'e gittim aktör stüdyoya, eee, ve Müjdat Hoca'nın benim şansıma o dönem bir sınav, eee, gibi böyle bir seçmeler yaptı. üç yüz kişi alacaktı sadece.
Tamam.
Bir kız bir erkek. Eee, pardon üç yüz kişilik bir sınav, on kişi alacaktı.
Tamam. Şimdi oldu. Dedim üç yüz kişiyi o sanat merkezine nasıl sığdıracak?
Eee, ü yok, üç yüz kişi <chuckles> üç yüz kişilik bir, eee, sadece giriş hakkı var.
İçimden onu düşünüyorum. Tamam, üç yüz kişi katılacak sınava ve on kişi seçilecek.
Sadece on kişi, beş kız beş erkek ve bir dram ve bir komedi oyun istediler çok kısa.
Tamam. Tamam.
Ben ona hazırlandım deli gibi.
Tek başına.
Ee, evet, tek başıma.
Kimseden destek almadın.
Hayır, almadım.
Ders almadın.
Ee, zaten aktör stüdyoya gidiyordum. Bir altyapım vardı ama onlar biliyorlar.
Ha, peki annem babam gittiğini biliyor.
Onlar ş- tamamen şöyle bakıyorlar işe, hani geçecek hevesin.
Tamam. Tamam.
Ama bu bir heves değil, bunu anlatmam için bir şey başarmam lazım. Ve onlardan habersiz sınava girdim. Çünkü aslında o kadar korkuyorum ki bir anda e, üvey babam yani Kenan arayıp da Müjdat'ı benim kızım sınava girecekmiş alma onu diyebilme ihtimali var. E, yani yapmaz ama o anda e, o kadar en ufacık bir şeyi bile e, evet yani hiç elimde hiçbir şey olmaması lazım.
Yapar mı öyle bir şey? Anladım. Müdahale edebilir yani. Tamam.
E, ve girdim sınava, kendim hazırlandım. Ee, sabah dokuzda gittim ve akşam altı buçuktu bana sıra geldiğinde. Hani artık böyleydim, ne olur bana sınav hani olsun ve ilk defa sahneye çıkacağım bir şey ve e, ve kazandım. Ve gittim dedim ki ben kazandım. Artık ben e, Müjdat Gezen'in kadrolu oyuncusuyum. Ve biz hemen oyun, oyuna çıkacağım hemen. Ve böyle başladı hikayem ve dedim ki artık e, Kenan'ın şöyle bir lafı vardı.
Ne diyorsun? Ne dediler?
Ee, hiçbir zaman oldum deme. Ee, özellikle oyunculukta hiçbir zaman olamazsın. Çünkü hep ilerlemen gereken bir meslek. Ama e, benim Müjdat'ı arayıp da e, kızım öyle bir sınava giriyor demeyip de senin benim üvey kızım olduğunda Müjdat'ın beni arayıp aa senin kızın buradaymış demesi beni gururlandırdı. Teşekkür ederim dedi.
Ha, güzel.
O oradan ama tabii daha çok yolun başındasınlarla başladık biz hep. Ve öyle bu hikayem başladı. Ama aslında diğer insanlardan e, ben hep çok daha fazla zorlandım.
Hmm.
E, çünkü ne olursa olsun güçlü bir ailenin e, durumu iyi bile güçlü sayılıyor ülkemizde. Güçlü bir ailenin e, çocukları olduğunda daha çok fırsatlar önüne seriliyor zannediyorsun ama hayır.
Hmm.
Ee, daha çok bir şey ispatlaman lazım. Çünkü şunu çok kolay yapıştırıyorlar. Ya o zaten onun kızı. O onun oğlu zaten.
Torpille geldi.
Torpille geldi. Hayır. Ben tek başıma kendi kendime geldim. Kendi kendime çalışarak, e, auditionlara girerek, e, reddedilerek, çok beğenilerek, bazen beğenilmeyerek. Hani o süreci acısıyla tatlısıyla ben kendim deneyimledim. Bütün işlerimi auditionlarla aldım ben. E, ama gün sonunda ya zaten onun kızı çok yapıştırılıyor. Hani evet ben bunu aştığımı düşünüyorum. Ee, öyle olmadığını ispatladığımı düşünüyorum. Ama bunun zorluklarını çok yaşadım. Çünkü bizim insanımız hikayesi olan şeyi sever ama şöyle bir hikaye seviyor. Ee, çok zor bir yerden geldim. Hani o işte İzmir'den geldim, Ankara'dan geldim, çok yokluktan geldim. Hani bunlar çok kabul görüyor. Bu arada aşırı saygı duyuyorum. O çok başka bir şey. Ama e, benim geldiğim alan onlarınkinden daha kolay değil, hatta daha zordu.
Daha zor.
Çünkü ekstra bir şey ispatlaman lazım.